Abi nereden nereye gidiyoruz?
Amasya'dan geliyoruz.
Evet.
Mardin'e gidiyoruz. Yollar kapandı. Hayırlısı Allah'tan.
Buzlanma var sanırım.
Buzlanma nedeniyle yollar kapalı.
Evet.
Tepeye çıksak lokanta var. Orada bekleyeceğiz ama tepeye çıkamıyoruz.
Zincir taktık, evet. Yolumuza devam edeceğiz inşallah. Başka?
Tamam. Diğer araçlardan kalanlar var. Tırlar yolda kaldı.
Evet, kalanlar var. Bunlar da inşallah devam edecekler.
Yolda kaldınız.
Abi yolda kaldık, görüyorsunuz yol şartlarını. Yani yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Karayolları da zaten elinden geleni yapmaya çalışıyor. Allah herkesin yardımcısı olsun.